Mete, hoş geldin. Tabii e, az önce Pervin Buldan'ın açıklamalarını izledik. P K K kongresini topladığını duyurdu. E, aslında DEM Parti barış ufkuna bir adım daha yaklaşmış durumdayız dedi e, açıklamalarında. Nasıl değerlendirmek lazım bu açıklamayı?
Ee, yani aslında çok zorlu e, bir sürecin, e, belki çok uzun yılların e, bir şekilde e, yani o dönemde yapılan e, çalışmalar, gitgelli e, dönemler, e, daha önce atılan adımlar, sonuçlanmayan e, süreçler e, göz önüne alındığında e, hep burada konuşuyorduk. Evet, yani belki e, temelleri e, birkaç yıl önce kamuoyundan, kamuoyunun gözünden e, uzakta e, atılmış olmasına rağmen e, Ekim ayında ki e, süreçle birlikte e, başlayan e, ve e, bence kısa sürede en azından şimdiye kadar başarılı e, görülüyor. E, sonuçlanan e, tabii ki burada e, yani bir takım işte kayıplar, Sırrı Süreyya Önder, e, insanların e, hem devletten hem e, karşı taraftan e, gayretleriyle bugüne kadar gelen e, bir süreç. E, yaklaşık kırk kırk bir yıl, yani şu açıklama geldikten sonra daha net herhalde e, söyleyeceğiz ama e, belli ki e, kongre toplandı e, ve Öcalan'ın e, Şubat ayında yaptığı çağrı doğrultusunda karar verildi.
Hı hı.
E, büyük bir ihtimalle e, sonucu çıkacak. O karar ne? Silahlarınızı e, bırakın, örgütü e, feshedin e, kararı. E, bu karar e, çok çok önemli. Yani Türkiye Cumhuriyeti e, tarihinde e, terörle mücadelede bir kısmıyla işte, e, Kürt sorununu e, içine alan çok ciddi acıların e, yaşandığı, şehitlerin e, verildiği, kayıpların e, olduğu, e, Türkiye'nin hakikaten çok uzun yıllarını ekonomik, siyasi, askeri olarak, e, olumsuz olarak e, etkileyen bir e, dönemin, uzun yılların e, sonu. Yani e, biz de hani gazetecilik hayatımızın e, neredeyse başlangıcından e, bu yana ve, ve belki de bugüne e, kadar e, haberleştirdiğimiz, hem terörle mücadele açısından, hem yaşanan acılar açısından, hem bölgede hem Kuzey Irak'ta, e, dağlarda, tepelerde e, bir şekilde e, bu yılları e, haberleştirerek e, geçirdik e, ve umarım e, sonuna geldik gibi görünüyor.
En kritik eşiklerinden birine e, tanıklık edeceğiz aslında, değil mi bu süreçle birlikte?
Hem Türkiye açısından hem de bölge açısından ve Orta Doğu açısından bence kritik bir eşik.
Hı hı.
Eşik diyoruz ama bu hani nasıl diyeyim yüksek bir eşik. Bu eşik aşıldığı zaman daha fa- farklı eşikler de var. Onumuzda, onu da önümüzdeki günlerde konuşacağız.
Hı hı.
Yani örgütün artık e, silahsızlanma aşamasından sonraki e, bir takım işte siyasi, e, sosyolojik, hukuki e, süreçler muhtemelen e, zaman alacaktır. Ama e, önemli olan zaten bu ilk eşiğin, bu yüksek eşiğin e, aşılması ve bu kararın e, verilmesi. Daha önceki yıllara, uzun yıllara baktığımızda, yani bunun yaklaşık e, üç ya da dört yanılmıyorsam e, girişimi, denemesi e, var. E, ama farklı nedenlerden e, dolayı e, yürümeyen, e, çöken e, süreçler oldu. E, tabii bu süreçlerden sonra e, daha olumsuza giden durum oldu. Türkiye bu arada terörle mücadelesini e, daha da e, yoğunlaştırarak sürdürdü e, ki son yıllara baktığımızda artık hani Türkiye toprakları içinde yani örgütün e, hareket edemez hale geldiğini ya da varlığının sonlandığını söyleyebiliriz. Onun için e, Irak'a e, Türkiye Cumhuriyeti Türk Silahlı Kuvvetleri bu dönemde yüklendi e, ve o hakikaten çok uzun yıllardır verilen mücadele e, en azından askeri anlamda çok başarılı e, bir sonuca doğru ulaştı.
Hı hı.
Yani Abdullah Öcalan'ın e, örgütün kuruluş dönemindeki e, amaçlarının artık e, hayata geçmeyecek olması, o dönemlerin sona ermiş olması, işte o bildirisinde efendim bağımsızlık, konfederalizm gibi e, amaçlarla yola çıkıldığını ama artık bugün onun onların karşılığının olmadığını, yani silahın karşılığının olmadığını e, söylediği o mektubunun e, tabii ki böyle bir yönü de var. Yani hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ya da güvenlik güçlerinin operasyonları sonucu etkisiz hale gelmesi ya da limite inmesi, ama bir yandan da e, hem bölge, e, Türkiye'nin yakın bölgesi hem de Orta Doğu'daki realitenin giderek e, değişmesi, bunların hepsi bir araya e, gelince e, önemli bir yol alındı ve önemli bir eşik aşıldı, aşılmak üzere e, diyebiliriz.
E, tabii kongrenin e, toplandığının açıklanması ama alınan kararlarla ilgili henüz bir ayrıntılı bilgi e, yapılmaması neden olabilir? Bir süre sonra deniliyor.
Yani sonuçta e, bazı şeyleri biliyoruz, bazı şeyleri e, bilmiyoruz.
Hı hı.
Hep bunu söylüyorduk zaten. Bu sürecin en önemli e, özelliği bir, e, bence hızlı, iki, e, belli noktalarda kamuoyunun, medyanın e, bir şekilde bilgisinden e, ve gözlerinden uzak bir şekilde e, ilerlemesi. Bu da bir e, yöntem e, ve hep söylüyorum ben e, bunu, yani diğer örneklerle karşılaştırdığımızda ne bileyim Güney Afrika, işte İngiltere, İspanya Kendine özgü bir yöntem. Çünkü hep farklı şeyler oluyor. Önce kamuoyuyla paylaşılıyor. Orada bir rıza alınmaya çalışılıyor. Ya da işte önce örgütle ilişkiye geçiliyor. Duyuruluyor, duyurulmuyor. Aracılar oluyor.
Hı hı.
Arabulucular oluyor. Bunlar uluslararası örgütler olabiliyor ya da işte bir takım ülkeler ya da kişiler olabiliyor. Türkiye'deki bizzat devletin bazı kurumlarıyla sonuç olarak işte örgütün başındaki Öcalan'la ki o sürecin bir şeyi, bir sonucu ve belli noktalarda birçok şeye tabii biz de hakim değildik. Yavaş yavaş bazı şeyleri öğreniyoruz. E, olumlu mu oldu? Sanki olumlu oldu gibi görünüyor.
Evet.
Çünkü bu tür süreçler hakikaten çok kırılgan süreçler. Yani her anlamda, yani siyaseten, uluslararası açıdan bunu engellemeye çalışan, öne önünü kesmeye çalışan ya da buradaki önemli figürlerin işte ne bileyim hayatına kastetmeye çalışan vesaire, bunu geçmişte doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda ama yoğun olarak doksanlı yıllardaki girişimlerde bir takım durumların nasıl sabote edildiğini, terör saldırılarının nasıl arttığını, bir takım şüpheli cinayetlerin nasıl işlendiğini tecrübelerimizle biliyoruz. Burada da bu hız, yani aranın çok fazla açılmamasının gayreti, çok fazla dış unsurun müdahale etmesini engellemek olarak değerlendirmek gerekiyor. Onun için evet bir karar alınmış, açıklanacak detaylarıyla. Muhtemelen iki versiyonu olacaktır. Bir uzun versiyonu, hep onu söylüyoruz, bir kısa versiyonu. Çünkü bu tür örgütler, yani var, varoluş koşullarını çok uzun yıllara dayandıran, işte Marksizm, Leninizm, Stalinizme vesaireye dayandıran şeyler çok uzun bir tahlil yaparlar. Neden kurulduk, ne yaptık, nereye geldik? Ki bir takım bilgiler var, yani onun kısa özetiyle ilgili niye bu kararı aldık diye, bir de kamuoyuna yapılacak daha kısa açıklamalar muhtemelen e, olacaktır. E, tabii şu da e, olacaktır. Sonuçta evet kırk bir yıllık, e, onlara göre elli iki, elli iki yıllık bir e, süreç. Onlar bin dokuz yüz yetmiş üç e, e, başlangıç sayıyorlar. Yani örgütün Ankara'da ilk e, kuruluş e, toplantısı ya da birliğe bir araya gelmelerini e, kerteriz olarak seçiyorlar. Ama biz terörle mücadele açısından baktığımızda kırk kırk bir yılı e, şey yapıyoruz. E, muhtemelen tabii yani kendilerine yönelik bir takım işte övgüler vesaireler, şunlar bunlar da bu açıklamanın içinde e, olacaktır. Kendi örgütünü ikna etme vesaire etme açısından.
Evet. Tabii sürecin e, her iki taraf açısından baktığımızda da mutlaka ki e, bazı adımlar atılacak. E, bu adımlar sence ne olacaktır?
Öngörüleri neler?
Ee, şimdi tabii atılacak herhalde çok fazla adım e, var. E, şimdi bu adımların e, bir kısmı daha kolay, daha pratik, e, belki daha basit e, adımlar olacak. Bazıları daha zor ve belki zamana yayılan adımlar olacak. Burada tabii önemli olan e, kamuoyuyla iletişimi de bir şekilde e, iyi kurmak, e, kamuoyuna e, bu süreci anlatabilmek. Yani bu şimdi gerçekleşecek olan süreçten şeyi, daha sonraki atılacak e, adımları. E, tabii ki yani kamuoyunun yani memnun olmayan kısmı olacaktır, eleştirenler vesaireler olacaktır ama bu çok önemli bir e, dönüm noktası. E, o yüzden e, yani hukuki adımlar, siyasi adımlar kadar e, bir takım psikolojik e, faktörler ortaya e, girecek, sosyolojik faktörler ortaya e, girecek. Ama hani gördüğümüz kadarıyla e, çokça söylenen zaten e, DEM heyeti, bir grup milletvekili e, geçtiğimiz günlerde e, Adalet Bakanı'yla görüşüp bir ön görüşme yapmışlardı. Muhtemelen orada e, kendi taleplerini dile getirmişlerdi. Adalet Bakanlığı da bunu muhtemelen e, inceliyordur. Nedir bu? E, Yani şu anda e, ilk elde cezaevinde bulunanların işte infazla ilgili bir takım eğer ertelenmiş hakları varsa belki onları bir şekilde e, bir an önce hızlandırıp hani serbest bırakılmaları gibi bir nokta geliyor. Yani ilk elden en kol.
Selahattin Demirtaş ve Abdullah Öcalan gibi isimlerden bahsediyorum.
Yok ya, onları demek istemiyorum. Cezaevinde e, bildiğim kadarıyla işte bu Covid döneminde e, bir e, şey çıkmıştı, e, karar çıkmıştı.
Hı hı.
Yani iyi halden vesaireden e, dolayı onlar bırakılıyordu Covid dönemi. E, ama terörle ilgili olan e, iddialar ya da suçlular, e, suçtan tutulanları bırakmamışlardı.
Hı hı. Hı hı hı.
E, herhalde birkaç bin kişi ya da sayılarını bilmiyorum, yanlış söylemeyeyim. Bu tür durumda olanlar var. Belki bu bu infazın hemen e, harekete e, şeye geç, hayata geçirilmesi ve bırakılması.
Hı.
Ee, tabii ki yani şimdi insanların kafasında Selahattin Demirtaş'ın durumu ne olacak e, diye e, var.
Evet, onu soracağım.
İnsanların beklentisi. E, yani ben hem Cumhurbaşkanı Diyarbakır'a gittiğinde hem Nevruz'da oradaydım. Yani en azından sohbet ettiğimiz hem e, sokaktaki insan hem de e, önde gelen ne bileyim, sivil toplum örgütü kuruluşların e, yetkilileriyle konuştuğumuzda onlarda tabii ki böyle bir beklenti e, var. Yani bunun yasal düzenlemesi nasıl yapılır e, onları çok bilmiyorum ama bu tür e, şeylerin olduğunu biliyoruz. Öcalan'la ilgili e, duruma e, gelince e, ya birçok tabii spekülasyon e, var.
Ama ben ilk günden, ilk günden açıkçası şunu söylemiştim. Herhangi bir bilgiye ya da bir enformasyona sahip olmaksızın, yani bu tür durumlarda biraz da tabii işte Güney Afrika örneğine ya da başka örneklere de bakarak, yani Öcalan'ın işte serbest bırakılması ya da bir işte eve çıkarılması vesaire gibi şeyin çok mümkün olmayacağını düşünenlerdenim.
Hı hı.
Bunun gerçekçi olmadığını da düşünenlerdenim. Bir takım nasıl söyleyeyim senaryolar var. Yani işte e, İmralı Adası'nda görece serbestlik, hani ada içinde dolaşma ya da orada birileriyle zaman zaman görüşme gibi, bunların hepsini e, şeyle göreceğiz. Ama dediğim gibi e, bu tür süreçlerde e, Burcu, önemli olan noktalardan birisi de şudur. Yani sadece bu e, Türkiye'ye has olan değil, e, diğer hakikaten çözülemeyen e, konularda da ne bileyim işte buna belki Filistin meselesi gibi şeyleri de ekleyebiliriz. Genelde en zor konular en sonraya bırakılır. Yani daha önce ele alınacak konular daha kolay, basit, kamuoyunun kabul edebileceği ve e, hayata geçebilecek adımlarla e, başlanır. E, çünkü hani diğerini bir şekilde arabayı atın önüne koymak gibi e, olur ki e, süreci bundan sonraki e, önümüzdeki dönemdeki süreci engelleyebilir. Onun için daha kolay halledilebilir ve pratik e, e, noktalardan yola çıkılacak gibi e, görünüyor. Çünkü hakikaten e, çok başlık var. Yani bundan sonrasıyla ilgili, yani Türkiye kısmı ile ilgili var, Irak kısmı ile ilgili var, örgüt mensuplarıyla ilgili var, Suriye kısmı e, var.
Evet. Suriye.
Örgüt mensuplarının e, bir kısmının hani hakikaten e, suça karışmış, terör eylemlerine karışmış, bir kısmı belki bilmiyorum, karışmamıştır, bilemiyoruz.
Hı hı.
Bunların e, herhalde listeleri devletin elinde e, vardır. Bunların kategorileri ya da işte e, durumları e, ne olacak, nereye inecekler, nereye gidecekler. Bunlar üç aşağı beş yukarı hesaplandığını düşünüyorum ama tabii böyle bir anda hepsinin bir şekilde hallolması çok kolay bir şey e, değil. Bunun Avrupa ayağı var.
Evet.
Yani Avrupa'da e, yıllardır işte örgüte farklı kanallardan e, ne bileyim para toplayan, para yollayan vesaire yapan, orada böyle legal e, dernek ya da örgüt gibi görünen farklı isimlerde e, yapılar e, var. Genel olarak oralardan bazılarından belki itirazlar çıkabilir ama çok çok önemli e, değil. Çünkü bu kongreye baktığımızda e, kongrede e, örgütün e, bütün önemli bileşenlerin, temsilcilerinin olduğunu e, tahmin ediyoruz. Kimler oldu, kimde kaç kişidir bunu bilmiyoruz. E, yakında bu bilgiler de e, gelir. E, ama dediğim gibi Suriye'de dahil olmak üzere yani birçok e, halledilmesi gereken e, detayı da e, süreç, bundan sonraki süreç önümüze getiriyor.
Tabii DEM Parti ile e, başlayan bu süreç Suriye'deki gelişmeleri de mutlaka ki etkileyecektir. Çünkü Suriye'de durumlar her gün değişiyor. Baktığımızda Şam yönetimi ile Suriye'de e, S D G arasında bir anlaşma haberi gelmişti.
Hı hı.
Şimdi DEM Parti'nin e, DEM Parti ile başlayan bu sürecin sonrasında orada nasıl bir değişiklik olacaktır sence?
Şimdi e, bugünkü açıklamasına e, baktığımızda e, DEM Parti'nin e, kaç maddelik, sekiz maddelik bir e, açıklaması var. Bu açıklama e, bize daha çok yani Türkiye ile ilgili kısmı e, önümüze getiriyor.
Hı hı.
Zaten hani onlara sorsak sonuçta onlar doğrudan hani oranın muhatabı olmadığını e, söyleyeceklerdir ki e, doğrudur. E, çünkü yani oradaki yapıya baktığımızda o yapı e, P K K'nın bir kolu, P K K'nın bir uzantısı olarak e, ele e, alınıyor. E, ama e, büyük bir ihtimalle yani önce Türkiye ile ilgili kısmının bir şekilde biraz halledilmesi, yani bu e, yeni dönemde orada atılacak adımların e, Suriye'yi de etkili olacağını e, düşünüyorum. Yani Suriye'deki e, yapılanma üzerinde e, ben DEM Parti'den e, daha fazla Abdullah Öcalan'ın etkili olabileceğini e, düşünüyorum. Tıpkı Kandil üzerinde olduğu gibi. Daha önceki açıklamalarına baktığımızda işte Y P G e, ya da P Y D ya da S D G ismini nasıl koyacak olursak olalım, e, oradakilerin yaptıkları açıklamalarda Öcalan'ın e, açıklamaları, kararlarına e, uyacaklarını e, söylemişlerdi. Ama yani sonuç olarak e, burası bir Orta Doğu, yani Suriye bir Orta Doğu. E, orada e, örgütün nasıl adım atacağı, tamamıyla uyup uymayacağı, çünkü onlar diyor biz diyor e, P K K ile bağlantımız e, yok diyor. Öyle değil aslında. E, ama dediğim gibi yani oranın biraz da koşulları e, işi e, biraz daha netleştirecek. Ama dediğim gibi DEM'den çok Öcalan'ın oradaki çağrısı, e, kararlılığı, e, Suriye'deki yeni dönemi ya da o, o uzantının Y P G P Y D'nin ne yapacağını biraz daha e, ortaya çıkaracak gibi görünüyor.
Evet, tabii demin sekiz e, maddelik bir açıklaması dedik. Şimdi e, mesela diyor ki DEM Parti olarak Mezopotamya ve Anadolu halklarında kutsal bir söz veriyoruz. Gerçekle yüzleşmekten, adaleti tesis etmekten kaçmayacağız. Kaybettiklerimizin ruhunu incitecek hiçbir adıma, süreci zedeleyecek hiçbir söyleme, barışın yolunu kesecek hiçbir eyleme asla izin vermeyeceğiz. Eşit yurttaş, yurttaşlığın, demokratik siyasetin ve barış yılmaz savunucuları ve taşıyıcıları olacağız diyor. Tabii şimdi taraflar temkinli, aslında temkinli olsa da süreç öncekinden daha fazla barışa yakın.
Evet. Evet.
Öncekiyle şimdiki arasındaki fark aslında şartlar, şartlarda nasıl farklılıklar var?
Ya biraz önce onu şey yapmaya çalıştım. Yani bu tür çözüm süreçlerinde, çözüm yöntemlerinde işte dünyada farklı süreçler ve yollar izleniyor. Yani iki bin on üç iki bin on beşi de yakından izlemiştik. Orada da tabii farklı mekanizmalar devreye sokulmuştu. Yani böyle bir işte akil insanlar grubu Anadolu'ya yayılmış. En azından topluma ne ne yapılmak istendiğini anlatmaya çalışılmıştı. Yani biraz e, görüşmeler sürerken, yani örgütü ikna etme süreci devam ederken, tabii ki terörle mücadele bir yandan devam ederken toplumu bunu biraz hazırlamak, bunun altyapısını yapmak üzerine e, sürüyordum. Fena da gitmiyor gibiydi ama tabii e, yani P K K'nın o zamanki özellikle Suriye'deki gelişmelerle bağlantılı e, olarak e, farklı bir e, yöne gitmesi, biraz e, açıkçası ayak e, sürmesi, e, belki de bilemiyorum yani o kadar şeffaf devam etmesi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, tamamıyla her şeyin kamuoyunun e, ortasında ya da gözünün önünde devam etmesi de belki bir bilemiyorum e, hataydı. Oralardan e, tabii ki bir takım dersler e, alındı. Tabii bu arada mesela iki bin dokuzda işte Oslo süreciyle başlayan, e, işte böyle daha sonra bu FETÖ-METÖ meselesiyle birlikte şeye akamete uğratılan, yani orada da tabii çok önemli aslında noktalar e, söz konusu.
Hı hı.
Bazen e, süreçlerin engellenmesi e, anlamında. E, bu sefer işte biraz daha ters, çok daha farklı bir e, yöntem e, izlenmiş gibi duruyor. Ama yani benim kanaatim, e, evet biz hani bunu sanki böyle bugünden yarına e, bir karar alındı, bir ikna süreci oldu. İşte P K K'da bunu ya da Öcalan da bunu kabul etti gibi görüyoruz ama bunun altyapısı bence birkaç yıldır e, atılan bir e, süreç. Yani muhtemelen bundan sonraki süreçte atılacak adımlar da şu anda üç aşağı beş yukarı e, hesaplanmış. Hepsi tam olmasa bile e, neyin nasıl işleyeceği, hukuki, siyasi anlamda, uluslararası anlamda, işte örgütün elemanlarının ne olacağı vesaire anlamda. Hı hı. Bunların bazılarının hakikaten daha kalın çizgiler, bazıları en ince detayına kadar e, bir şekilde e, nasıl diyeyim, belli belki uzmanlar tarafından e, ele alınmış, e, yani ince eleyip e, sık dokunmuş bir süreç ki kamuoyuna duyurulduktan bu kadar kısa bir süre sonra böyle bir e, kararla e, sona e, eriyor. E, tabii ki yani bilmediğimiz detaylara e, yakında da, daha net olarak e, ulaşacağız. Ama sonuç olarak şöyle bir şey var. Yani bütün bu e, süreçte karşı çıkanlar olacaktır. Tabii kolay bir süreç değil. Yani bu süreçte e, Yani özellikle şehitler, gaziler, e, aileler ve bu, bu kez insanlara daha özenli e, yaklaşmak, e, gerçekten o hassasiyetleri hep göz önüne almak gerekiyor.
Evet, çok e, önemli hakikaten e, hassasiyetler ve dengeler aslında.
Hı hı.
Şimdi devam et, edeceğiz ama e, P K K'nın kongresinin toplanması ilişkin DEM Parti'den gelen açıklamaları Öykü Tüccar aktarmıştı bizlere. Bir kez daha Ankara'ya uzanalım. Öykü Tüccar'a sözü bırakalım. Öykü.
Burcu, evet, beş yedi Mayıs tarihlerinde P K K'nın kongresinin toplandığının duyurulmasının ardından DEM Parti Genel Merkezi'nde de Merkez Yürütme Kurulu toplandı ve ardından da bir açıklama yapıldı. Aslında o açıklamanın başlığı başlı başına süreci DEM Parti'nin nasıl gördüğüne dair oldukça açıklayıcı. Öyle ki tarihi bir eşik, barışın ve kardeşliğin yeni şafağı başlığı atılan bir açıklama yayımlandı. Bugün Türkiye yakın tarihinin en önemli, en kritik eşiklerinden birine daha tanıklık ediyoruz denildi. P K K'nın tarihi kongre kararıyla birlikte elli yıllık çatışmadan barış ufkuna bir adım daha yaklaşmış bulunuyoruz. Bu adım barışın ve demokratik siyasetin yeniden filizlenmesinin ve gelişmesinin bir adımıdır ifadesi kullanıldı. E, yapılan açıklamada onurlu bir barış ve demokratik çözüm yolunda yeni bir sayfa açılıyor, e, açılıyor denildi. Ortak geleceği inşa edeceğiz ifadesi kullanıldı. DEM Parti olarak bu tarihi dönüm noktasından sonra başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere tüm demokratik siyaset kurumlarının sorumluluk almasının gerekliliğine inanıyoruz denildi. Şimdi demokrasinin ve adaletin sesi yükselmelidir ifadesi kullanıldı. Aslında DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan da sabah saatlerinde yaptığı açıklamada benzer bir mesaj vermişti. Gelecek olan her olumlu adımın olumlu bir adımla pekiştirilerek kalıcı hale getirilmesini umduklarını, P K K'dan gelecek, Kandil'den gelecek açıklamanın ardından siyasete büyük bir görev düştüğünü söylemişti. M Y K'dan yapılan açıklamada da aynı göreve işaret edildi. Yasama ve yürütmeye düşen e, sorumluluğa vurgu yapıldı. Toplumsal barışın inşası için meclisin önünde duran tarihsel görev hiçbir siyasi hesabın gölgesinde kalmayacak kadar mukaddestir denildi. Bu tarihi adımı kalıcı barışa dönüştürecek yasal kurumsal zemini birlikte kurmak şu an en temel sorumluluğumuzdur. Bu tarihi anda Türkiye'nin demokratik geleceğini kurma fırsatını başarıya ulaştırmak için yürütme erkinin de tarihi sorumluluğunu yerine getirmesi barışın güvencesi olacaktır denildi. Ve yine sürece ilişkin DEM Parti olarak süreci zedeleyecek hiçbir söyleme, barışın yolunu kesecek hiçbir eyleme asla izin vermeyeceğiz ifadeleri kullanıldı ve e, terörsüz Türkiye sürecinde hem çağrıyı başlatan M H P lideri Devlet Bahçeli'ye, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve başta C H P lideri Özgür Özel olmak üzere bütün muhalefet liderlerine sürece verdikleri destekten ötürü bir teşekkür de e, M Y K'dan yapılan açıklamada yer aldı. Bir kez daha ifade edelim.
beş yedi Mayıs tarihlerinde P K K Kongresi'nin toplandığının açıklanmasının ardından DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu da bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada bu kongrenin tarihi bir eşik olduğuna dikkat çekildi. Ortak geleceği inşa edeceğiz, onurlu bir barış ve demokratik çözüm yolunda yeni bir sayfa açılıyor denildi ve bu kapsamda hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hem de yürütme erkine düşen sorumluluğa vurgu yapıldı ve süreçte rol oynayan bütün siyasi aktörlere de teşekkürler iletildi.